Dişlerin ve diş etlerinin sağlıklı olması güzel görünümün ön koşuludur. Kanayan, ödemli diş etleri, çürük sararmış dişler ile iyi bir görünüme sahip olmak mümkün değildir. Estetik, göze hoş gelme, çekicilik aslında belirli bir oran orantıyı elde etme ile sağlanıyor. Bir objenin, yapının bütün olarak güzel görünmesi için mevcut öğeler arasında da bir harmoninin olması gerekir. Ağız içinde de bu uyum dişler ve dişleri çevreleyen destek dokulardan geçer. Nasıl çok güzel bir tablonun şık bir çerçeveye ihtiyacı varsa, ahenk oluşturmak için dişlerin de çevre dokularıyla desteklenmesi gerekir. Dişlere yaptığımız işlemlere beyaz estetik, diş etlerine yaptığımız düzenlemelere ise pembe estetik diyoruz. Kaybedilen diş eti sağlığının yeniden oluşturulması için periodontologlar ile birlikte çalışıyoruz. Diş eti çekilmeleri, papil dediğimiz alanların kaybolması, dişler arasındaki karanlık boşlukların diş eti greftleriyle tamamlanması mümkün. Diş eti seviyelerinin ve proporsiyonlarının düzenlenmesi, oval yüz hatlı bir kişide üçgen formundaki diş etlerinin daha oval hale getirilmesi veya dişlerin birbiriyle olan oran orantısının yeniden yapılandırılması mümkün. Özellikle sigara içenlerde ve esmer bireylerde gözlenen diş etindeki koyu lekelenmeler, pigmentasyonlar pembe estetik kapsamında yaptığımız işlemler. Bu işlemleri lazer cihazları ile yapabiliyoruz. Gummy Smile dediğimiz gülünce diş etlerinin fazla gözükmesi işleminin düzenlenmesinde bazen botoks ve dolgu yapımı için plastik cerrah ve dermatologlar ile koopere çalışıyoruz. Beyaz estetik dediğimizde ise dişlere yapılan porselen işlemler akla geliyor. Tam seramik kron ve köprüler ve porselen laminalar sıklıkla tercih edilen yöntemler. Güzellik algısı gitgide doğala dönüşüyor. Geçmişte çok popüler olan güzellik akımları artık demode ve yapay bulunuyor. Kar beyazı tavşan dişler artık göze hoş gelmiyor. Yüzün formuna, dudaklara, gülme hattına uygun, ten rengiyle uyumlu, yapay olduğu anlaşılmayan porselen laminalar son dönemde en tercih edilen estetik restorasyonlar. Porselen laminalar ince, yaprak şeklinde dişlerin ön yüzlerine yapıştırılan restorasyonlar. Işık geçirgenlikleri fazla. Dişlerdeki renk, şekil ve konum bozukluklarını giderirken aşınmış, yıpranmış dişleri kuvvetlendirir. Dolgular gibi zamanla renk değişikliği, sararma göstermez. Doğal, gerçek diş yapısını taklit eden güzel görünümlü porselenler gülüşünüzü ve yüzünüzü tamamen değiştirebilir.
Porselen laminaların yapımı teknik hassasiyet gerektirir. Yapan ekibin tecrübe ve yeteneği ile paralel olarak uygun renk seçimi, diş kontürü, laminanın kalınlığı, porselenin kalitesi ve saydamlığı iyi ayarlandığında doğal görünümlü dişler yaratmak mümkündür. Doğru planlama, doğru iş akışı, öncesi ve sonrası fotoğrafların, videoların değerlendirilmesi, hastanın istek ve beklentilerinin dinlenmesi, kişinin fizyonomisinin dışında sosyal yönü, yaşam stili ve alışkanlıklarının da değerlendirilmesi oldukça önemlidir. Hasta, hekim ve laboratuvar iletişim halinde olmalıdır. Küçük dokunuşlar büyük farklar yaratır. Güzel günlerde, güzel gülüşlerle görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın.